Sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf Güzel İnsan Peygamber Efendimizin Hayatı yani Siyer dersi 1. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Peygamber Efendimizin miraca çıktığını duyunca o söylediyse doğrudur diyen dostu kimdir? Allah herkese böyle bir dost nasip etsin. Peygamber Efendimiz dediyse diyor, yani Muhammed dediyse doğru demiştir diyen, o söylediyse doğrudur diyen Peygamber Efendimizin çok yakın dostu Hazreti Ebu Bekir'dir. Peygamberimizin münafıklığın alameti 3'tür demiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu alametlerden biri değildir? Şimdi Peygamberimiz demiş ki münafıklığın alameti 3'tür. Hatta bunu hadis olarak karşınıza da çıkmıştır. Bunlardan birincisi konuştuğunda yalan söyler. Münafık nedir arkadaşlar? İnanmayan kişiler. Söz verip sözünde durmazlar. Öfkelendiğinde hakaret eder. Böyle bir şeyden söylememiş. Emanete hıyanetlik eder vardır. Ama C seçeneği söylenmemiş. Münafıklar onu da yapar ama Peygamber Efendimizin dediği alametler içerisinde değildir. Hazreti Peygamber'in Medine'de kabrinin bulunduğu tertemiz gül bahçesi anlamına gelen bölümüne ne denilmektedir? Arkadaşlar burası Ravza-i Mutaharra'dır. Unutmayın. Mescid-i Nebevi'de bulunan Ravza-i Mutaharra Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu yerdir. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. Bak şimdi. Akıl ve irade sahibi olmak bu bir dursun. Buna geleceğim geri. Konuşabilmesi. Hocam papağan da konuşuyor. O zaman insanın özelliği konuşabilmesi değil. Müslüman olması. Şimdi <laughs> bunu hocam şu da Müslüman diyemeyiz. Bu da değil arkadaşlar. İyi olması değil. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik arkadaşlar akıl ve irade sahibi olmak. Allahü Teala bize göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de dikkatle okursanız mealine bakın, sürekli karşınıza çıkabilecek bir cümleyi vardır. Bu cümle şudur. Diyor ki ey kullarım, ben size akıl verdim. Bu aklınızı kullanın, aklınızı kullanın şeklinde ayetler içerisinde bu cümleyi görebilirsiniz. Yani akıl ve irade, külli, cüzi irade dediğimiz iradeler var. Seneye din kültürü dersinde göreceksiniz. Bunlar önemli, insanı ayıran en önemli özelliktir. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın korunmasını istediği esaslardan biri değildir? Şimdi İslam'ın korunmasını istediği esaslar: dini evet, aklı evet, malı evet ama ev diye bir şeyden bahsetmemiş.
Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin ibadet anlayışıyla uyuşmaz? Yani Peygamber Efendimiz bize nasıl nasihatlar vermiş? Bunlara bakacağız. Şöyle kameramızda net diyelim. İbadetlerde devamlılık önemlidir. Az da olsa ibadetiniz devamlı olsun der Peygamber Efendimiz. İbadetlerde riya için yapılır. Hocam riya nedir? Riya kötü bir şey, unutmayın. İkiyüzlü, gösteriş anlamına gelen kötü bir şeydir. Yani ibadetler gösteriş ve ikiyüzlülük için, böyle inandım deyip gibi hani böyle müşrikler vardı ya zamanında. Ha, onun gibi gösteriş için, ikiyüzlülük için yapılan ibadetler olamaz böyle bir şey. Çünkü ibadetler Allah için yapılır. İbadetler içtenlikle, ihlas ile yapılır, doğrudur. İbadetler Allah emrettiği için yapılır. Bu da doğrudur. Ama C seçeneği ikiyüzlülük, riya, gösteriş yasaktır. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin ibadetlerinde dikkat ettiği bir konu değildir? İbadetleri sadece Allah rızası için yapması, evet. Devamlı ibadet etmesi ve başka bir iş yapmaması. Şimdi bu arkadaşlar geleceğim. Bu bir dursun. Ne demek istediğimi anlatacağım. Sahabelere güçleri ölçüsünde nafile ibadet yapmalarını tavsiye etmesi, nafile ibadetleri devamlı yapmaları, bu da olabilir. Bunda da sıkıntı yok. Ama devamlı ibadet etmesi, başka bir iş yapmaması, böyle bir şeyden Peygamber Efendimiz bahsetmiyor arkadaşlar. İbadetlerinizi de ölçülü yapın. Hatta şöyle bir söz vardır, duymuş musunuzdur bilmiyorum. Der ki, kalemi düşürdük, hemen alayım geleyim. Bugün ölecek gibi, bugün ölecekmiş gibi ahiret için çalışın, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın. Bu Peygamber Efendimizin sözüdür arkadaşlar. Yani burada her zaman ibadet edin demiyor. Dünya hayatından da uzaklaşmayın diyor. Allah rızası için yapılan her türlü faydalı, güzel iş ve davranışa ne denir? Bu ne olacaktır? Salih amel, yani sevap. Hazreti Hatice ile Ebu Talib'in peş peşe vefat ettikleri yıla ne ad verilir demiş. 619 yılına tekabül eden arkadaşlar bir yıldır. Aynı anda hem Peygamber Efendimizin çok sevdiği eşi ve amcası vefat etmiştir ve bu yılın adı Hüzün yılıdır. Unutmayın, önemli bir bilgidir, karşınıza çıkabilir. Sağda solda, dağda bayırda çıkar. Bizim bir hocamız vardı, o şekilde söylerdi. Bu bilgiyi iyi aklınıza tutun. Dağda bayırda yolda birileri sorar derdi. <laughs> Sizin de sınavda karşınıza çıkar ama güzel bilgidir, aklınızda bulunsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiyden sonra 3 yıl boyunca davetini gizli yapmıştır. Doğru bir bilgidir. İlk başta davetini, yani ilk başta etrafında bulunan vahiy gelmesiyle birlikte nedir arkadaşlar? Vahiyinin gelmesi 610 yılında Nur Dağı'nda Hira mağarasında ilk vahiyi oku emri gelmiştir. Daha sonra eve gidip eşine söylemiştir ve belirli bir müddet gizli davet ile alttan insanlarla buluşmuştur.
Müslümanların Medine'den önce hicret ettikleri bugünkü Etiyopya ülkesinin eski ismi Habeşistan'dır demiş. Doğrudur. 615 yılında hicret ettikleri yer Habeşistan'dır. Allah'ın yarattığı ve sorumlu kıldığı insanların mal hakkı tüm hakların önüne geçer demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Bakın, mal hakkı tüm hakların önüne geçmez. Öncelikle hakkı nedir? Can hakkıdır. Mal hakkı değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir yurt arama umudu ile yola çıktığı ve hoş karşılanmayıp geri dönmek zorunda kaldığı şehir Taif'tir. Doğru bir bilgidir. Hatta Cebrail aleyhisselam ne demiştir? Emret ya Muhammed, Taif'i iki dağ bir edeyim, yerle bir edeyim demiştir. Ama Peygamber Efendimiz kabul etmeyip onların kavminden bir kişi bile Allah'a inansa o bize yeter demiştir. O kadar da merhametli, şefkatli bir peygambere sahibiz. İslam dinine göre insanlar Allah'ın Celle Celaluhu'nun teklifleri karşısında eşit değildir demiş. Yanlıştır. Allah ne diyor? Hepiniz benim katımda eşitsiniz diyor, değil mi? Hatta Peygamber Efendimizin veda hutbesinde ne diyor? Siyahın beyaza, zenginin fakire bir üstünlüğü yoktur. Yalnız üstünlük takvadadır diyor. Yüce Allah tarafından insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak için gönderdiği en son ve en mükemmel dinin ismi, yani İslam dini olacaktır. Bizim de şu anda inandığımız, elhamdülillah inandığımız dindir. Her türlü sapmanın ve haksızlığın karşıtı olup bir şeyi ait olduğu yere koyma, onun hakkını verme, eşit ve denk yapmaya verilen isim. Yani hakkını ver diyor arkadaş. Bu işin hakkı nedir? Bu işin adaletli olman gerekiyor. Adaleti nedir? İnsanların canı, ırzı ve namusu, manevi şahsiyeti, makam ve mevkileri, dini inanç ve yaşamları gibi konulardaki kişilik haklarına kul hakkı denir. Yani benim hakkım kul hakkı denir. Peygamber Efendimiz, hatta Allah-u Teala da ne diyor? Kul hakkıyla gelmeyin yanıma diyor. Bir insanın hakkını yemeyin diyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Müslüman diğer insanların elinden, dilinden güvende emin olduğu kimselerdir. Doğru cevabımız elinden olacaktır. Müslüman Müslümana inanır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Müslüman Müslümana yalan söylemez. Müslüman başkasına da yalan söylemez. Müslüman yalan söylemeyen kişi anlamına gelir. Şimdi geldik, bir eşleştirme sorumuz var. Bunlara bakalım. Kamu malı demiş. Kamu malı ne olacaktır? Ganimet olacaktır. Haksız yoldan mal edinme ne olacaktır? Kul hakkı olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hac sırasında yaptığı konuşma, az önce de örneklerini vermiştim, veda hutbesi. Ne demişti orada? Her türlü faizi kaldırdım. Sizin aranızda siyahın beyaza bir üstünlüğü yoktur. Yalnız üstünlük takvadadır, Allah katındadır dediği hutbedir.
Devletin temeli olan çok önemli bir uygulama. Devletin temeli, Hazreti Ömer'in de bir sözü vardır. Devletin dini adalettir. Temeli adalettir. Daha sonra alınmak üzere verilen eşya ise ne olacaktır? Emanet olacaktır. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Umarım güzel bir anlatım gerçekleştirmişizdir. Bu sınavdan beklediğimiz not bir cızgı, iki yuvarlak, gülen gülen şöyle kocaman kocaman gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.